Arılar ve Keklikler. Köyde, bostanda sarıca, boncuklu arılarla da dostluk kurmuştum. Boncuklu arılar eşek arılarından daha sert arılardı. Her birisi azgın boğalar gibi saldırırdı insana kızınca. Sokunca eşek arılarının sokmaları onların sokmaları yanında oyuncak kalıyordu. Boncuklu arı sokması yarı ölüm gibi bir şeydi. Gene de onlardan vazgeçemiyordum. Kuyruklarında mor, kırmızı, yeşil, mavi, sarı halkalar vardı. Renklerini istediğim kadar çoğaltıyordum. Kanatları da binbir renkte inanılmaz ipiltilerle yanıyordu. Bir de tutkum yeşil, mavi, kırmızı sert kabuklu bir ekim böceğiydi. Uçarken kanatlarının altı çok kırmızı ışıltılar saçarak parlıyordu. Bu böcekten yakaladığım bir tanesini adını öğrenmek için köyde herkese gösterdim. Kimse onun adını bana söyleyemedi. Daha da o böceğin adını öğrenemedim. Hiçbir yerde de bulamadım. Sabahleyin kalkıyor, bu böceklerden topluyor, bir yığın olunca da kanatlarının altındaki kırmızıyı seyretmek için teker teker güneşin altına bırakıyor, uçuruyordum. Sonraları karıncalarla dostluk kurdum. Tarlalarda hızlı giden bir atlı karıncanın arkasına takılıyor, gözden yitirinceye kadar onu izliyordum. O yitince de başka bir karıncanın arkasına düşüyordum. Böceklerden, arılardan, kuşlardan sonra çiçeklerle ilişki kurdum. Belki aynı süreler içindeydi bu ilişki. Çiğdemler, kengerler, yaban margaritleri, kayalıklarda biten nergisler, sümbüller, mersin çalıları, gelincikler. Hani bizim köyde çok kartal olur demiştim ya. Bunların en güzelleri bakır renkli kartallardı. Arılardan, kartallardan, kelebeklerden bıkınca işi kekliğe vurdum. Kalenin yamaçlarında çok keklik olurdu. Daha keklikler yavruyken biz kalenin yamaçlarında keklik avına çıkar, kaçamayan yavruları yakalar, su kabağından yaptığımız kafeslere koyar, beslerdik. Bir süre benim gözüm kekliğimden başka keklik görmedi. Keklik öteki kuşlara benzemez, insana alışınca onu hiç bırakmaz. Benim kekliğim tarlalarda olsun, köyde olsun hep arkamdan gelirdi. Çalıların arkasına saklanırdım kimi zaman kekliği şaşırtmak için. Ne yapar ne eder de beni sonunda bulurdu. Çok keklik besledim. Ölümleri benim için korkunç bir acıydı. Her seferinde bir daha keklik beslemeyeceğime ant veriyor, her baharda bir keklik yavrusunu yakalamadan edemiyordum. Sonuncu kekliğimin macerası acı oldu. Gene bir yavru yakalamış, canımı dişime takmış büyütüyordum. Bir sabah kalktım ki kekliğin başı ipe dolanmış ve ölmüş.
Bendeki üzüntüyü kimse tahmin bile edemez. Köyün delikanlıları beni daha fazla üzmemek için bana bir yavru yakalayıp getirdiler. Ama yavru epeyce büyümüş, ayakları gagası kınalanmıştı. On gün kadar baktım, sonra götürdüm dağa bıraktım. Bir daha da kekliğim olmadı. Birkaç yıl önce dayım Van'dan çocukluktaki aşkımı bildiğinden bana bir çift keklik getirdi. O Van'a döndükten sonra ben keklikleri keklik meraklısı bir arkadaşıma verdim. Bir kezinde bir yaralı kartalı çocuklardan kaçırıp eve götürdüm. Hava Ana bizim köyde şifalı otlardan merhem yapan çok namlı bir ustaydı. Bir de inanılmaz güzellikte içleri renk dolu, kuş, dev, Kaf Dağı dolu masallar anlatırdı. Babamı çok severmiş. Kocası babamın çok büyük bir dostuydu. Gittim ona yalvardım, kuşumu iyi et diye. İkimiz el ele verip kuşun kanadını sağalttık. Kuşun kanadını iyileştirmek için o kadar çok ot topladık, o kadar çok mersin çiçeği toplayıp kaynattık ki kuşun kanadı iyi olmak zorunda kaldı. Sonra bir günde dağa götürüp kuşu bıraktık. Hava Ana kuşun arkasından bak diye bağırdı. Bir daha köye gelip de civcivleri kapma olur mu? Hava Ana iyiliğe güveniyordu. Bu kuş bir daha köye inip civcivleri kapmayacaktı. Bizim bu iyiliğimizi de öteki kuşlara kesinlikle söyleyecekti. Onlar da civcivleri kapmayacaklardı. Yaşar Kemal. Derleyen Ahmet Köklügiller.